Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar Laz Ali ile birlikte itiraf cezalı Arena of Valor oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Laz Ali ile bayağıdır video çekmiyorum. Ben de böyle bir anıları yad etmek adına bir video çekeyim dedim. Hem de itiraf cezalı, birbirimize itiraflarda bulunacağız. Birbirimize yaptığımız şerefsizlikler olsun, o olsun, bu olsun. Sonuçta bu adam benim altı yıllık arkadaşım arkadaşlar. Ne yapıyorsun Laz?
İyi sen.
Genel klasik. <laughs>
Aslında ben de çok iyi değilim de neyse.
Ya işte iyi olmaya çalışıyoruz. Dışarıdan insanlar bizi mutlu görüyor Laz. Ama içimizi bilmiyorlar Laz. Bizim içimiz kana alıyor. Ben kaç gündür uyuyamıyorum biliyor musun?
Doğru söylüyorsun ya.
Benim sıkıntılarım var arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi Laz'la birlikte bir bir ve bir atacağız. Hızlı bir şekilde. Kaybeden kazanana büyük bir itirafta bulunacak. İtirafı da kabul etmezsek bir itiraf daha da bulunacak. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü itiraf kaliteli bir itiraf olması lazım. O zaman oyunda öyle öyle sağlam bir itiraf yapacaksın.
Hayır ya, ne alakası var ya?
Yaptığın bir kazık şerefsizlik olsun, anlatırsın. Kabul ettim. Bu arada arkadaşlar daha fazla da Arena of Valor gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı bile abone olmayı unutmayın.
Aynen aynen, hakikaten mutlaka.
Yeah. Yeah.
Hangi karakter alacağım lan?
Ben hangi karakteri alacağımı söylemiyorum. Görüyor musun peki aldığım hangi karakter oldu?
Hayır hayır, göremiyorum.
Görmüyorsan çok güzel, tamam. Ben güzel bir karakter aldım arkadaşlar. Şu an Laz'a söylemiyorum. Yani arkadaşlar Arena of Valor'da Laz'ın bir eline verelim ya. Hani arkadaşlar geçen sefer beni yenmişti.
Aha aha.
Bir hızlanmış. Hızlı bir şekilde geliyorum. Ben oyunun taktiklerini, tekniklerini çözdüm bayağı bir. Hızlıca.
Öyle mi diyorsun?
Aynen aynen. Hız... Burada level kasma var mı bu bir ve birde? Birbirimiz...
Kasıyorsun işte, minyonlar falan filan olacak.
Minyonlar da gelecek değil mi? Sen Valhein'i mi seçtin?
Evet.
Aa, aynı karakteri seçtik o zaman. Geber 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 geber. Şöyle bir yenile canı.
Daha dur bakalım oğlum.
Biz de artık bir şeyler öğrendik Laz Ali. Biz de öğrendik bir şeyler. Derken şöyle. Oo, bayağı vurdu bayağı vurdu bayağı vurdu arkadaşlar. Şu minyonlardan biraz level kasılayım. Canımı güçlendireyim. Yoksa bu işler sıkıntıya girecek aga. Yükselt yükselt. Hayır hayır. Hayır, kaçtım kaçtım.
<laughs> Za.
Biraz arkadaşlar fazla fazla sıkıntıya giriyordum az daha.
Za.
Canımı fullledim aga. Geliyorum oraya Laz. İfadeni almaya geliyorum.
Okey.
Valheim bayağı garanti karakter değil mi ya? O yüzden aldım.
Yo, aslında o kadar sevmiyorum da.
Ben Valheim'i bayağı seviyorum bu arada.
Benim benim sevdiğim karakterlerle bir vs bir atılmıyor aga.
Öyle mi diyorsun? Oo, baya baya canı gitti. Ha, can mı alıyorsun oradan köşeden? O can alma yeri nerede? Ben ben kendiminkini bulamıyorum.
Kendininki yok.
Niye benimki yok?
Bir tane var zaten. Alabiliyorsan al.
Ha, kim alırsa.
Evet.
Tamam, okey. Şimdi anladım. Şimdi ayıktım mevzuyu, hayır.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Şunları keselim.
Bırak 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 palavrayı bırak.
Bırak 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 palavera bırak bırak. Sen bırak bırak. Sen üç milyar yedi yüz elli milyon milyar.
<laughs>
Sen bu parayı ne yaptın? Evde çoluk çocuk açtır. Sen para vermiyorsun. Sen palavera bırak. Aa!
Ya niye ölmüyorsun?
Önder kaç. Önder kaç.
Hayır.
Niye öleyim ki? Niye öleyim ki hemen?
Aga çok zorlandım ya.
Yani sen bu oyunu oynuyorsun da biz oynamıyoruz mu zannediyorsun? Ha?
Evet, biraz sıkıntıya girdik. Sen palavera bro. Ya yedi level ne ara oldun ya? Aha vallahi ölüyor. Vallahi ölüyor. Oh hayır. Kim öldü?
Çok iyi sen.
Ben öldüm. Kale alana kadar.
Şimdi evet üstüne al alana kadar.
Hayır be. Hayır. Olmamalı. Gidiyor.
Çok iyi. Gitti bir tane kule.
Ya ben niye bu kadar uzun süre ölü kaldım ya?
Ben biraz canımı doldurayım da. Anlıyor musun beni?
Anlıyorum ustam. Anlıyorum ustam da şimdi ben halledeceğim. Halledeceğim. Şimdi sağlam geliyorum.
Halledecek misin gerçekten?
Sa- sağlam geliyorum aga.
Tamam tamam aga. Tamam anlıyorum seni.
Şimdi sağlam geliyorum arkadaşlar.
Anlıyorum seni Y B J.
Şimdi işim bitti Laz. Ya bu neyle donduruyorsun beni? Ben ben de dondurmak istiyorum.
Nasıl yani?
Ya hayır. Arkadaşlar Laz elimize veriyor.
Üzülme ya. Sen de öğreneceksin bu oyunu Y B J.
Öğreneceğim öğreneceğim. Sen, sen kaçsın? Gümüş, ben gümüş birim.
Altın bir.
O zaman benden bayağı yüksektesin sen.
Evet evet. <laughs>
Arkadaşlar biraz sıkıntıdayız. Ama olsun, dokuz level'ım. Bu saatten sonra alayına isyan, alayına boru arkadaşlar. Sonuçta önemli olan kule kesmek. Kule kesersek sıkıntı olmayacak ama o on level olmuş. Ya hayır ya, anasını satayım böyle işin.
Arkadaşlar elime veriyor ya.
Arkadaşlar bu adam gece gündüz kasılıyor mu, ne yapıyor? İçimden geçti. Ulan itirafta ben bulunacağım ya. Hayır. <laughs> Ağlamak istiyorum arkadaşlar. İtirafta benim bulunmam gerekiyor.
Çok iyi ya. Güzel güzel oyundu bu arada. Eline sağlık.
Biz bir ara seninle kavga ettik Laz.
Evet.
Böyle bir mevzu yüzünden ben senin telefonunu ifşa etmiştim ya hani.
<laughs> Ha, kavga ettiğince telefon itiraz... Ha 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 hatırladım hatırladım.
Evet, ben senin telefonunu bir ara ifşa etmiştim yanlışlıkla.
Sonrasında kavga etmiştik evet.
Evet, sonra kavga etmiştik seninle ve iki üç ay konuşmamıştık adam akıllı.
Ne? O kadar değildi ya.
Ya ben her sabah uyanıp sana sövüyordum.
<laughs>
<laughs> İtiraf beğendi mi?
Çok iyiymiş ya.
Her sabah kalkıp <laughs> aa diye küfür ediyordum durduk yere.
<laughs> Neden?
Ne bileyim ben öyle sinir stres atıyordum.
Haksızdım bu arada orada sen.
Hem haksızdım hem de sövüyordum. <laughs> Bir daha oynamıyoruz bu arada.
<laughs> Gel.
Sadece bir kere oynuyorduk. Bir kere itirafta bulunduk, bitti.
Ne?
Olay bu.
Canlı bitti mi?
Evet bitti. İtirafım buydu.
İkinci oyun yok mu?
Yok, ikinci oyun yok. Sen kazandın.
Aa eyvallah tamam.
Artık mutlu olabilirsin.
Mutluyum bu arada.
Yendin beni. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu videoyu izlemenizi izleyin. Bunu da izlemesiniz gittiğini izleyin. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.